Buradan da bakın giriş var.
Hı hı. Elektriği, suyu bilmem neyi, her şey hazır olacak mı? Yemeği bilmem nesi.
Ya Ağustos'un 15'inde kullarımız başlayacak.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sen hep burada mısın ya? Yani arada bir bizim oraya bir gelsen bütün elektrik işleri aksadı. Burayı sadece birinci sınıf ve ön okul kullanacak. Okul öncesi grup. Yani bir ayda ne kadar çok şey bilmiyorum.
Biraz ilerleme kaydedilmiş tabii canım.
Burası yemek salonumuz. Şuradan yemek verilecek. Öğrenciler burada yemek yiyecekler. Öğrenciler kendileri yemek almayacak. Garsonlar hizmet edecek öğrencilere.
Ay iyice şımartıyorsunuz çocukları. <laughs>
Bizim çocuğumuz aşağıda zaten. Yukarıda hiç iş yok. Kolay gelsin.
Ay. Burası kaçıncı sınıflar?
2 ile 4 arası burada olacak.
Arkadaşımızın çocuğu var. Can. O da şey dedi, yaz okulundaydı, basketboldaydı. Can'ı tanıştın mı Can'la?
Canlı, evet.
Biraz yaramazdır.
Can Göktuğ Can.
Yok, Can Çetin.
Can Veli Çetin mi?
Can Veli Çetin.
Ya yok o şeydi ya.
İkinci sınıfa başlayacak.
Hatta Can'ın annesi yaz okulundan dolayı 2 tane, 3 tane şey gönderdi bize.
Ne gönderdi? Ha, onlar çok memnunmuş, evet. Nedenini biz de pek anlayamadık.
Öğrenci gönderdi. Sonra nedeni, şimdi sizin kız bizim grupta olsaydı siz de çok memnun olacaktınız da.
Hocam niye almadınız çocuğu ya?
Ya diyorum ya ben size, bir aksaklık oldu. Bir de spor salonuna bakalım. Şurada.
Spor çadırımız.
Salonun girişi nereden yaptınız? Salonun girişi nerede? Bakın ısıtma sistemi. Bu ısıtma sistemi açıldığı zaman burası 2 dakikada ısınıyor. Usta! Bu yer döşemelerini kim yapacak? Isıtmayı mı sadece? Tamam.
Evet hocam, Songül Hanım'a ne diyorsunuz?
Nasıl?
Songül Hanım dinliyor.
Ha, Songül Hanım şu anda 3G ile mi bağlantı yapıyor?
Yok hayır, evde seyredecek.
Sonra göstereceksiniz. Ya vallahi Songül Hanım bana güvensin diyorum. Başka bir şey <laughs> demiyorum. Çünkü ben kendi kızımı da yazdırdım biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani yaz okulundaki aksaklıktan dolayı okulumuzu değerlendirmesin. Bence güzel olacak yani. Ama karar yine en son karar sizin.
Peki, teşekkür ediyoruz.